Hello! Mine ve Akrabaları'nın sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Mine ve Akrabaları bu bölümde bir tatil kazandı. Fakat bu tatil onların pek de tahmin etmediği bir tatil olabilir. Çünkü arkadaşlar şu anda çölün ortasındayız. Bakalım bu bölümde başlarına nasıl şeyler gelecek ama ondan önce videoyu en az iki yüz bin beğeni yapmayı unutmayın. Çünkü gerçekten şu anda bile burası o kadar sıcak ki çekim şartlarımız inanılmaz zor. Buna rağmen sizler için güzel bir şey çıkartmaya çalışıyoruz. Ayrıca kanala hala abone değilseniz mutlaka abone olun. Ayrıca videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı mutlaka unutmayın. O zaman şu anda çok heyecanlıyım ve sizi direkt olarak bölüme ışınlıyorum. üç, iki, bir, geç! Okyanusun ortasında Maldivler Otel'de mükemmel bir tatil yapmak ister misiniz?
İsteriz, isteriz tabii.
Evet dediğinizi duyar gibiyim. İşte tam da bu yüzden mega çekilişimiz bugün sizlerle. Üstelik tek yapmanız gereken şey bir iki üç bip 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 bir iki üç bir iki üçü arayıp bize ulaşmak.
Biz de köyden başka yere gitmeyiz ki. Bir şansımı denesem mi?
Eğer şanslı sizseniz Maldivler için tam iki günlük bir tatil kazanacaksınız.
Bu ödevler ne böyle ya? Gerçekten o kadar çok ödev vermişler ki. Bu yaz tatil mi yapacağım, ödev mi yapacağım belli değil. Gerçekten hayattan bezdim.
Allah! Allah! Kazandık kız!
Ne oluyor ya? Anne ne oldu? Bir şey mi oldu?
Kız Mine, Maldivler, Maldivler!
Ne Maldivleri, ne diyorsun?
Kız Maldivleri kazandık.
O ne demek ya? Hiçbir şey anlamıyorum.
Kız televizyona çekiliş vardı, mesaj attım, aradılar beni. Maldivlere iki gün tatil kazandık okyanusun ortasında.
Yok artık, daha neler, şaka mı?
Ne şakası kız, üç kişilik tatil biletimiz var artık.
Anne dolandırılmayalım bak, güvenli mi böyle şeyler?
Ne oluyor, ne konuşuyorsunuz bakayım?
Mehmet, sana bomba bir haberim var.
Neymiş o haber?
Maldivlere tatile gidiyoruz.
Allah Allah, o nereden çıktı?
Televizyondan çekiliş çıktı.
Harbi mi ya?
Vallahi.
Allah Allah.
Yani bana gerçekten hiç inandırıcı gelmiyor ama hayırlısı.
Şş, neyse susun susun. Yerin kulağı var vallahi, duyarlarsa nazara geliriz.
Konuşun konuşun, biz duymuyoruz.
Ne?
Faruk, siz de mi buradaydınız?
Aysel sabahtan beri çığlık atıyordu. E biz de merak ettik, bahçe kapısı açık olunca bir bakalım dedik. Ama sizin tatilden gözünüz dönmüş, hiçbir şeyi görmüyorsunuz.
E tabi bir de biz de geliyoruz.
Şaka değil mi, şaka?
Yok kız, niye şaka olsun? Beleşten tatil yapacağız işte hep birlikte, ne güzel. Hem bir sürprizimiz daha var.
Sürpriz!
Hayır, hayır, hayır. Ya bu ailede neden kimse çekilişin gerçekliğini sorgulamıyor? Ayrıca nasıl gideceğiz?
Ana bak biz onu hiç düşünemedik, görüyor musun? Çekilişe uçak biletleri dahil değil. E biletler de pahalıdır, şimdi nasıl gideceğiz?
Arabayla gideriz ya.
Şaka yapıyorsunuz değil mi yani? Lütfen artık biri şaka olduğunu açıklayabilir mi?
<laughs> E, buralarda bir yerde herhalde.
Dur dur. Konum burada bir yer gösteriyor.
Ha.
yüz metre falan var.
Durduk bakalım.
Dalga mı geçiyorsunuz? Lütfen dalga geçiyorum deyin.
Ay niye dalga geçelim kız? Hadi yürüyün. Efekan hadi. Hadi artık geldik o kadar, inin. Ay bu nasıl Maldivler kız? Ay bu kadar kurak mıydı buralar? Tövbe estağfurullah. Kız vallahi ne bileyim. Sanki çölün ortasındayız, anlamadım. Anlayacağız şimdi, göreceğiz.
Şu okyanus neredeyse ilk iş oraya atlayacağım valla. Haydi haydi gelin bakayım. Şurası herhalde.
Ya size söylemiştim, burası Maldivler falan değil.
Maldiv, Maldiv, Maldiv.
Ay. Ay burada Allah belamızı vermez inşallah.
Hoş geldiniz.
Biletinizi göreyim.
Buyurun bakın. Buyurun bakın da. Burası bildiğiniz çöl, onu ne yapacağız?
Gelenler bazen şaşırabiliyor. Maldivler bizim otelin adı.
Ne?
Ne?
Ana! E, iyi de okyanusun ortasında diyordu, onu ne yapacağız?
Bu çölün adı Okyanus Çölü, e otelin adı da Maldivler Otel. Teknik olarak yanlış bir şey yok.
Yalnız şu anda şaka mı? Dolandırıldık, farkında mısınız?
Tövbe estağfurullah. Ne yapacağız şimdi biz?
Efendim buyurun kalın. Güzel tatilimizin keyfini çıkarın.
Burası çok sıcak. Yanıyorum.
Ay biz de şimdi günlerce yol çektik. E, mecbur kalacağız.
Bu arada odalarımız dört kişilik.
İyi de biz toplamda altı kişiyiz. Ayrıca Efekan ve ben reşit değiliz. Yani bizi yarımdan sayabilirsiniz.
Maalesef.
Madem öyle ekstra oda tutalım.
Eğer ekstra kalmak isterseniz kişi başı bin beş yüz dolar vermeniz gerekir.
bin beş yüz dolar mı? Siz kafayı mı yediniz? Biz buralara beleş diye geldik. Yok öyle bir para bizde. E madem öyle benim Efekan'la Mine arabada kalsın. Ay abartma canım sen de.
Yok daha neler. Sürekli bu ailede ikinci plana atılmaktan bıktım.
Sen atıldıysan ben de atıldım Mine abla. Ama senin gibi mızmız bir bebek gibi ağlamıyorum. Hem arabada macera yaşayacağız. Macera, macera, macera.
Bir şey söyleyeceğim. Aslında gerçekten bayağı iyi bir yer değil mi? Sadece biraz fazla sıcak. Şuraya bakın. Çölün ortasına havuz falan yapmışlar.
Huh. Tatil, tatil, tatil.
Efekan ne yapıyorsun? İner misin aşağıya? Her yerde bizi rezil ediyorsun.
Ya ne ya, sen de gel.
Ne yapıyorsunuz siz burada? İnin şuradan, inin hadi.
Anne şey, Efekan yataktaydı da indirmeye çalışıyordum değil mi Efekan? Hadi.
İlla bağırmak gerekiyor değil mi?
Çok sıcak. Gruba fotoğraf atayım.
Ya dondurma istiyorum. Tek istediğim şey burada dondurma.
Buraya geldiğimiz ilk anda dondurmamı saklamıştım.
Ha, onu bana ver Mine abla.
Hayır ya, benim bu.
Ya ama ben istedim, ver onu.
Hayır Efekan, benim bu. Aa, ne yapıyorsun?
Ver bana.
Verir misin? Benim dondurma.
Ver dedim.
Efekan ne yapıyorsun?
Benim.
Ne, nereye gidiyorsun? Efekan gel buraya. Ya o benim dondurmam. Sıcaktan piştim. Ver şunu bana, benim dondurmam.
Ben buldum, ben buldum, ben yiyeceğim. Ha! Ya bu erimiş ya.
<laughs> İşte başkalarının malına göz koyarsan böyle olur.
Senin yüzünden. Dede!
Aa.
Mine abla, ben deveye bineceğim.
Tabii efendim.
Gerçekten bu musluktan su da akmıyor. Dedikleri kadar kurak bir yermiş. Ne yapacağız biz böyle ya? Bir şey var mı oralarda?
Kız burada nodle falan var. Ha bak. Hot spicy. Domatesli. Ana! E bu açılmış. Üç tane nodle vermişler, birini de açmışlar. Olacak iş mi bu? Neyle pişireceğiz biz bunu? Bak bak kahve makinesi var, kahve yok. Kettle'ın içinde su yok. Ay sözde yedi yıldızlı oteldeyiz. Bize reva ettikleri şey noodle mı? Paketi üç lira bir kere onun. Daha bugün neler göreceğiz acaba? Ana! Ee, bomboş. İçinde de bir tane su var, görüyor musun? Bizi Maldivler diye getirdiniz bu otele. Hiçbir şey yok. Biz bunlarla nasıl doyacağız? Durun durun ben şimdi halledeceğim, hiç merak etmeyin. Alo. Ha, bize şey bir tane su bırakmışsınız, üç tane de noodle bırakmışsınız. Biz bunlarla nasıl doyacağız pardon? Aa, İngilizce konuşuyor bu. Ş- Alo! Beyefendi sabah Türkçe konuşuyordunuz. Ne diyor bu ya? Allah'ın cahilleri, hiçbirimiz bilmiyoruz. Mine de gitti. Eat, eat, water, ha, water, eat.
No water, water is finish, finish water.
Drink, drink bir şeyler diyor. Drink ne?
Ya kız Aysel ya, drink diyor işte, drink, onu da mı bilmiyorsun? Yemek demek, amma da cahilsiniz ha.
Yes drink, yes yes drink.
No drink, drink is finish, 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 finish drink.
No, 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 ne? Ya ne diyorsun be sen de? Allah Allah.
You have three drink and no water, no water, no, no water, one water, one water, one.
Noodle, noodle, yes, yes, noodle. Ne? Ha. Getir, getir. Aa, aa, kapattı. Ruh hastaları. Ben şimdi oraya gitmez miyim ama?
Otur oturduğun yerde, milletin ülkesinde rezil etme bizi.
Madem su yok, biz de artık havuzdan kullanacağız. Geliyorum.
Mine abla.
Efekan! <laughs> Efekan, asıl buraya bak. <laughs> Görüşürüz.
Bu noodle'lerden ne anlıyorlar böyle Allah aşkına? Bunları da yaptık böyle ama.
Pek de bir şeye benzemedi gibi. Aman yiyin boş verin, doymak önemli olan. Kız Aysel yani sen de hiç sos mos da koymamışsın. Sade noodle mı olur? Hiçbir şeyden de haberin yok. Bunlar yeni icatlar.
Ya bu nedir ya? Gevur gevur işler.
Şimdi bizimkiler ne altı yiyordur? Dışarılara çıktılar ama.
Çok sıcak. Bu su bile çok sıcak. Mine abla gelsene. Çok susadım. Hava suyu mu içsem?
Efekan dur. Havuz suyu içilmez, hasta olursun.
Çok kötü.
Sanırım bizimkiler su içiyor.
Sen git, ben geleceğim.
Ay bu nasıl Maldivler tatili ya? Böyle Maldivler tatili mi olur? Sıcaktan bir gebermediğimiz kaldı. Kız Muzaffer yani kusura bakma da madem öyle gelmeseydiniz bu biletler biz üçümüze çıktı. Hemen de damladınız. Aa, öyle mi olduk şimdi? E madem öyle gelme deseydiniz.
Ee, size de iyi ki bir gelelim dedik. Görüyor musun bak öyle oldu şimdi. E, beş kişiden iyidir. Bir de bücürünüz var maşallah, her şey tıkınıyor. E bize hiçbir şey kalmıyor. Mehmet, üç kişi olsaydınız da bu su yetecek miydi sanıyorsunuz?
Üf, yeter ya yeter. Sizi bir bıraktık hemen kavga etmeye mi başladınız? Zaten çok yorulduk, birazcık da eğlendik. Her neyse benim bir fikrim var. İtiraz istemiyorum. Madem hepimize sadece bir tane su yetiyor, o zaman yapacağımız şey şu. Herkes yarım saat başı sadece bir kapak su içecek. Şimdi sıra sıra bunu yapabiliriz.
Vallahi bize laf ediyorsunuz ama sizin bu kızınız da çok inanarak boş konuştu. Doğruya doğru, haklısın. Düştüğümüz hallere bak.
Kapak daha içeceğim.
Hayır Efekan, sadece bir kapak. Kuralı çiğnemek yok.
Pislik. Tamam şimdi ben bunu kaldırıyorum. Kimse dokunmayacak buna, tamam mı?
Ya tatilde miyiz Survivor'dan belli değil. Of! <sighs> Uyuyorlar. Hı? Susadım. Hı?
Sen niye geldin buraya bakayım Efekan?
Asıl sen niye geldin Mehmet amca? Yoksa su mu içeceksin?
Ya saçmalama oğlum, ben niye içeyim? Lan, lan su!
Bitmiş.
Sen mi içtin lan yoksa bücür?
Hiç de bile bir kere. Ben buraya içmeye gelmiştim ama senin yüzünden içemedim. Haram zıkkım olsun.
Lan bana bak, büyüğüne saygılı konuş ha. Fuat, Muzaffer, gelin buraya, oğlunuz suyu bitirmiş.
Ya ben bir şey yapmadım bir kere ya.
Ana! Efekan ne yaptın sen?
Gerçekten.
Oğlum çöldeyiz, her şeyi kısıtlı kullanmamız lazımdı. Ne yaptın sen?
Efekan tamam dur ağlama. Hadi biz en iyisi seninle arabaya geçelim.
Aman çocuklar ne gerek var arabaya gitmenize? Saçmalamayın. Kim görecek? Burada yatarsınız işte.
Merhaba merhaba merhaba.
Merhabalar.
Bu çocuklar burada kalıyorsa siz verecek bin beş yüz dolar.
O nereden çıktı canım? Ben, biz de onları şimdi arabaya gönderiyorduk zaten.
Anne gerçekten böyle bir satış görmedim. Sana inanamıyorum.
Ne var kız? Biz sizin için o kadar para mı ödeyeceğiz? Hadi geçin.
Gel efekan hadi gidelim.
Arabaya yallah. Yallah çocuklar hadi.
Dikkat edin çocuklar kendinize, oldu mu? Hadi. Siz artık arabada güzel güzel yatarsınız.
Gel efekan gel.
Araba, araba, araba. Mine abla, geceleri burası ne kadar karanlık.
Yani evet birazcık öyle. O yüzden bir an önce arabaya gitsek iyi olur efekan hadi.
Ve hala çok sıcak.
E çok normal yani çölün ortasındayız.
Hı? Ne oldu Mine abla?
Hiç. Bir şey duydum gibi oldu da hadi gel çabuk.
Peki.
Hadi gel. Gerçekten inanamıyorum ya. Maldivler tatil diye geldik. Çölün ortasında mahsur kaldık.
Olsun Mine abla. En azından bu sefer köyden farklı bir yerdesin.
Doğru. Köyün buraya bin basar.
<gasps> Bak, burada ne buldum?
Bu ne?
İçecek. Üstelik yarısı duruyor.
İyi de biz içecek getirmemiştik ki.
Al.
Sonunda. Gerçekten o kadar sıcak ki. Yetmedi ama sabaha kadar idare edeceğiz. Aa, bir dakika. Burada da çikolata var. Efekan uyumuş. Artık ben de uyuyayım.
Mine abla, Mine abla. Burada biri vardı, birini gördüm.
Ne? Ne birisi?
Ya birini gördüm, bizim kaldığımız yere doğru gidiyor.
Efekan otel görevlisi falandır. Zaten sabahın körü. Hadi gel biz en iyisi bizimkilere bakalım, otele gidelim.
Aa, ne oluyor? Gitmiş, gitmiş. Altınlarım gitmiş. Aa,
Ne oldu, emin misin?
Nasıl oldu bu ya?
Ne oluyor burada?
Kız Mine, ananın altınlarını çalmışlar vallahi burada.
Yok artık, daha neler.
Biri bizi takip ediyor demiştim. Kesin o çaldı.
Allah'ım tövbe estağfurullah. Nereden geldik biz buralara? Toplanın, toplanın gidiyoruz. Bu böyle olmaz. Dünden beri bir uğursuzluktur aldı başını gidiyor. Hadi gidiyoruz.
Oh be, bu anı duymayı o kadar çok istiyordum ki. Gidebiliriz.
Bizim de tatilimiz anca böyle olurdu zaten.
Geçin şu arabaya.
Geberdik vallahi. Bu nedir ya?
Hadi hadi gelin ya.
Aa, merhaba.
Aa!
Bir dakika, bir dakika. Büyücü yenge en başından beri buradaydı, öyle mi? Önce noodle'ın yenmesi ve suyun içilmesi, ardından Efekan'ın sabah arabadan inerken seni görmesi ve son olarak altınların çalınması. Tabii ya, en başından beri sendin.
Tövbe estağfurullah. Allah kuru iftiradan sakınsın. Ben sadece bir akrabanız olarak sizinle tatil yapmak istedim. Maldivlere gittiğinizi duyunca ben de arabada sizinle geldim. Ama geldiğiniz tatilin bir çöl olduğunu bilmiyordum. Çok da meraklı değildim yani.
O zaman şimdi biz siz burada kalacaksın.
Siz öyle sanın. Çok geç. Çünkü anahtarlar bende. Görüşürüz canım akrabalarım.
Lan nereye?
Ana gitme, dur.
Gidiyor, gidiyor, nereye gidiyor?
Lan nereye gidiyorsun?
Vallahi kaldık burada, iyi mi?
Evet arkadaşlar, sanırım Mine, ailesi ve akrabaları tam anlamıyla şimdi çölün ortasında mahsur kaldı. iki yüz bin beğeni atarsanız kurtulabilirler.
Ne yani şimdi bu videoya iki yüz bin beğeni gelmezse biz çölde mi kalacağız?
Aynen öyle.
Hayır, hayır, hayır.